Sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ahabbe. Evet. Kişi kıyamet günü sevdiği kimselerle beraberdir. Kimi seviyorsan kıyamet günü onlarla berabersin. Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem'i seviyorsan ve onunla beraber olmak istiyorsan önce Allah'a ve Peygamber'e itaat etmen gerekir. Evet. Peygamberlerle olmak istiyorsan, şehitlerle olmak istiyorsan ve sıddıklarla beraber olmak istiyorsan, Allah'ın salih olan kullarıyla beraber olmak istiyorsan, cennette kıyamet günü bunlarla beraber olmak istiyorsan, Allah'a ve Peygamber'e itaat edeceksin. Yani Allah'ın ve Peygamber'in sözlerini uygulayacaksın. Emirlerini yerine getireceksin, yasaklarından da sakınacaksın, kaçınacaksın. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi kıyamet günü sevdiğiyle beraberdir. Evet, o zaman eğer gerçekten biz kıyamet günü Hazreti Ebu Bekir ile, Hazreti Ömer ile, Hazreti Osman ile, Hazreti Ali ile, diğer sahabe-i kiram ile beraber olmak istiyorsak, bunları sevmeliyiz, bunların izini takip etmeliyiz ve Allah'ın yolundan ayrılmamalıyız. Allah'ın yolundan ayrılmamalıyız. Ve yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'i fil cennet. Benim sünnetimi ihya eden, benim sünnetimle amel eden, benim sünnetimle amel edilmesine sebep olan bir kimse beni sevmiş olur. Beni seven de kişi kıyamet günü cennette benimle beraber olur. Cennette benimle beraber olur buyuruyor. وقال صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Evet. La yu'minu ahadukum hatta yekuna hevâhu. Hevası ne demek? Hevâhu. İstekleri, evet, arzuları. Evet. Bir kimse hatta yekuna hevâhu teb'an lima ci'tu bihi. Bir kimsenin istekleri, bir kimsenin efendime söyleyeyim sevdikleri, Allah'ın indirmiş olduğu, Allah'ın göndermiş olduğu kitaba ve peygambere göre ayarlanırsa, istekleri ona göre, ona göre severse, ona göre yaşarsa, ona göre hayatını ayarlarsa, ona göre dünyasını tanzim ederse, o insan efendim gerçek bir şekilde demek ki Allah'ı seven kimselerdendir.
Ama ben Allah'ı seviyorum, Peygamberi seviyorum. İstekleri, sevdikleri, sözleri, işleri, davranışları ne Allah'ın sözüne göre ayarlanıyor, ne de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerine göre ayarlanmıyorsa o kimse davasında demek ki sadık değildir, doğru değildir, doğru değildir. İçin en yekûnallâhu ve rasûluhu ahabbe ileyhi mimma sivâhuma. Önce Allah, sonra Resulullah, sonra kim? Önce Allah, sonra Resulullah, sonra Allah'ı ve Peygamberi seven kimseler. Demek ki önce Allah sevgisi bütün sevgilerden daha üstün olmalıdır. Sonra Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisi gelir. Sonra da Allah'ı ve Peygamberi seven kimselerin sevgisi gelir. Peki Peygamberi Allah'tan daha fazla sevebilir miyiz? Olamaz. Olamaz. Peygambere ibadet edebilir miyiz? Edemeyiz. Allah için yapılması gereken işleri Peygamber için yapabilir miyiz? Yapamayız. Namaz niçin kılınır? Allah için kılınır. Secde kimin için yapılır? Allah için yapılır. Oruç kimin için tutulur? Allah için tutulur. Bu türlü ibadetler ve bu ibadetlere benzeyen ibadetleri yalnız Allah için yapmalıyız. Allah için değil de başka bir kimse için yaparsak o zaman Allah'a ortak koşmuş oluruz. Kurban kesmek mesela ibadet midir? İbadettir. Kurbanı keseceğimiz zaman kimin için kesmeliyiz? Allah için kesmeliyiz. Mesela لَعَنَ مَنْ ذَبَحَ لِغَيْرِ اللّٰهِ. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle diyor. Bir kimse Allah için değil de başka bir kimse için kurban keserse Allah ona ne etmiş olur? Lanet etmiş olur. Lanet etmiş olur. Evet, imanın lezzetini ve tadını alabilmemiz için demek ki Allah sevgisi bütün sevgilerden daha üstün olmalıdır. Sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi, sonra da Allah'ı ve Peygamberi seven kimselerin sevgisi. Allah'ı ve Peygamberi seven kimselerin sevgisi neye göre ayarlanmalıdır? Neye göre yapılmalıdır? Allah'ı, Peygamberi ne kadar seviyorsa biz de o kimseyi o kadar sevmeliyiz. Allah'ı ve Peygamberi ne kadar seviyorsa, Allah'ın dinine ne kadar yakınlık gösteriyorsa, Allah'ın emirlerine ne kadar uyuyorsa biz de o kimseye o kadar gereken saygıyı, sevgiyi göstermeliyiz. Allah bizleri sevgili kullarından eylesin. Allah bizleri Peygamber Efendimizin şefaatinden mahrum etmesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi.